Burası Kendirli Kilisesi. Yanında da geçmişte dini eğitim vermiş olan bir okul var. Yapımı için Gaziantep'li Katolik Ermenilere son Fransa İmparatoru 3. Napolyon, Fransız misyonerler ve Katolik cemaati maddi destek vermiş. Kiliseyi 1898'de Roma'daki Aziz Francisco Kilisesi'ni örnek alarak yeniden inşa etmişler. Hatta planı Vatikan'dan papalık makamı göndermiş. Binanın dışındaki kurşun izleri ise Antep savunması zamanından kalma. Ülkemizde yabancılar tarafından kurulmuş 8 tane arkeoloji enstitüsü var. Türkiye'nin ilk Milli Arkeoloji ve Kültürel Miras Enstitüsü ise Gaziantep'te çok yakın bir zamanda burada açılacak. Restorasyondan başlamak üzere enstitünün her aşamasında 430 uzmanın emeği var. Kilise ve yanındaki Ruhban Okulu çok başarılı bir şekilde restore edilmiş. Kurulan Arkeometri ve Alan Arkeolojisi Laboratuvarı ise ülkemizdeki saha yönetimi laboratuvarına sahip ilk enstitü olacak. Enstitü, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve Avrupa Birliği'nin işbirliğiyle hayata geçiriliyor. İlk dijital arkeoloji arşivi de yine burada kuruluyor. Arşiv için bugüne kadar 1 milyon 400 bin belge taranmış. Bunun 1 milyon tanesi arşivlenmiş. Devlet ve Osmanlı arşivlerinden de 50 bin belge ve 2100 fotoğraf derlenmiş. Türk Tarih Kurumu, Dışişleri Bakanlığı ve Ankara Üniversitesi arşivlerinin tarama çalışmaları ise hala devam ediyor. Okulun geçmişte üstlendiği önemli bir rol var. 26 Ocak 1933 yılında Gaziantep'e gelen Atatürk bu okulun balkonundan halka hitap etmiş. Söyledikleri ise çok anlamlı. Ben Anteplileri nasıl gözlerinden öpmem ki? Onlar Gaziantep'i kurtardıkları gibi Türkiye'yi de kurtarmışlardır.